Her 35 günde bir aslında yepyeni bir beynin oluyor. Kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama bilimsel olarak bu doğru. Beynindeki hücreler ve aralarındaki bağlantılar sürekli bir yenilenme halinde. Yani şu anki düşüncelerin, alışkanlıkların bir ay sonra fiziksel olarak farklı bir beyin yapısında yer alıyor olabilir. Bu durum, alışkanlıklarını değiştirmek ya da hayal ettiğin yeni bir sen yaratmak için inanılmaz bir fırsat sunuyor. Bilim insanları yıllardır şunu söylüyor: beynin, sen düşündükçe şekil alır. Ne kadar çok pratik yaparsan, ne kadar çok öğrenirsen, beynin o yönde fiziksel olarak değişir. Peki bu sürekli yenilenme ve şekillenme ışığında sen ne düşünüyorsan tam olarak o musun? Yoksa düşündüklerin seni o hale mi getiriyor? Karar senin. Beyninin gücünü keşfetmeye hazır mısın? Daha fazla bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.